Portfolio person image'lerimizden, yani infolarımızdan sonra bir buton eklemek istiyorum. Butonu da zaten buton yazarak elde edebilirsiniz. Portfolio kartımızın içerisinde on click fonksiyonu to do olarak zaten default olarak geliyor. Çünkü zaten bir butonun olmazsa olmaz özelliği tıklanmasıdır. Şimdi gördüğünüz gibi butonun içerisinde şöyle bir yine süslü parantezlerimiz var. Bu süslü parantez içerisine ikon, mesaj ne koyarsanız bu butonun üzerinde gözükecektir. Ben text koyacağım. Text de şu şekilde portfolio. Gördüğünüz gibi isim verdim ve ön izleme kısmında direkt olarak buradaki mesela aslında text'im gözükmüş oldu. On click içerisinde ne yapmak istiyorum? Ben bu butona tıklandığında eğer projelerim gözüküyorsa gösterme, gözükmüyorsa göster. Aslında bunu amaçlıyorum. Burada ne yapacağım? Şu şekilde portfolio show state'im vardı. Bu state'im vardı. Bunu zıttına çevireceğim. Yani true olarak gelirse bunu şu şekilde value'sunu da alalım ki şöyle value diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi burada, pardon, şurada gördüğünüz gibi value'su false'tu. Örneğin burada false, yani projelerim gözükmüyor. Eğer buna tıklanırsa portfolio show state'im zıttına çevrilsin. Yani true olsun. Artık buradaki değer kendisinin o anki değerinin tersine, şuradaki tersine eşitlenmiş oluyor ve biz böylelikle portfolyodaki bu state'e göre işlem yapabilmiş olacağız. Şimdi portfolyo projemize gelelim. Burada ne yapacağız? Şöyle en alt kısma gelelim ve bir tane project şöyle comp yazalım. Comp yazalım ve fonksiyonumuzu açalım. Bunun ismi şey olsun, portfolio project olsun. Portfolio project şeklinde bir ismi olsun. Modifier alıyor zaten. Bu modifier'ı silebiliriz. Ya da kalsın, çok önemli değil. Is shown diyoruz. Is shown deyip boolean false. Gördüğünüz gibi şu anda ne yapıyoruz? Projelerimizin içerisine shown isminde bir gösteriliyor mu gibi bir Parametre verdik. Default olarak false başlıyor. If diyelim, eğer is shown true'ysa işlemlerimizi yapacağız. Yani bu fonksiyon içerisine gelen parametre ile beraber bir gösterme işlemine gidecek. Burada ne olacak? Biz projelerimizin yer aldığı o yuvarlağı yapacağız. Yani o kareyi, o dikdörtgen aslında şurada bu portfolyo tıklandığındaki projelerin içerisinde yer alan layout yapacağız. Burada ne yapalım? Box diyelim. Modifier. Şurada yukarıdaki modifier'ı kullanabiliriz. Modifier nokta fill max size. Gördüğünüz gibi ardından bir de padding verelim. Nokta padding diyelim. 5 dp şu anda verdik. Gördüğünüz gibi bir box'ımız var. Neden box kullandık? Box da aslında column, row gibi bir layout tipi. Bunun da kendine özgü özellikleri var. Bununla ilgili detaylı videolar şu anda gelmiş veya gelecek olabilir. Şimdi kanalda zaten bununla ilgili videoları bulabilirsiniz. Şimdi Surface Box'ın içerisine bir alan açıyoruz. Bu alan ile beraber buradaki her bir item'ı göstereceğiz. Burada Surface'imizin özelliklerini de verelim yine. Burada ne yapalım? Modifier diyelim. Modifier nokta padding 5 dp. Yine kenarlardan biraz boşluk verelim. Ardından fill max size diyelim. Ve burada shape diyelim. Bir shape verelim. Rounded corner shape, yani kenarlardan biraz ovallik verelim. Bunu da corner deyip corner 10.dp vererek boşluğumuzu yapalım. Ardından border diyelim. Border stroke width 1 dp ve ardından color color nokta black diyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde aslında bir alan oluşturmuş olduk. Bunu gelelim portfolyo image'imizi şu şekilde verelim. Burada portfolyo kartımıza dikkat edin. Portfolyo kartımızda butonun altına eklemiş olduk. Is shown true diyelim burada. Gördüğünüz gibi geldi. Bizim ne yaptık? Is shown'u true verdik. Ama biz ne yapacağız? Buradaki show state'e bağlı olarak yapacağız. Ancak şu an gösterilmesi açısından yani şu an buradaki ön izlemeyi görmek açısından true olarak vermiş olduk. Gördüğünüz